Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Kerem Balyemez. Bugün sizlerle birlikte bilimsel bir çalışma yapacağız. Nedir çalışmamız? Düdüklerin ses desibellerini ölçeceğiz arkadaşlar. O yüzden yanıma bugün desibel ölçer getirdim.
Ne dedi, ne dedi?
Desibel ölçer getirdim. Bununla şimdi piyasadaki en ucuz düdükten en pahalı düdüğe hepsini sırayla inceleyeceğiz. Seslerinin ne kadar çıktığını hep birlikte göreceğiz. Umarım bu video sizlere faydalı olur. Böylelikle bana sürekli soru geliyor. Hocam hangi düdüğü alalım diye. Bu videoda hangi düdüğü almanız gerektiğini sizlere tek tek anlatacağım. Hazırsanız o zaman sırayla başlayalım. İlk düdüğümüz Povit Bilek düdüğü arkadaşlar. Bilek markasının en ucuz düdüğümüz bu. Bu gerçekten de ben kullandığım piyasada en güzel düdüklerden bir tanesi. Fiyatı uygun ama diğer emsallerine göre hemen hemen aynı bir düdük. O yüzden bu düdüğü kesinlikle alabilirsiniz. Fiyat performans ürünü çok çok faydasını göreceksiniz. Şimdi birazdan ölçümlerde de ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Hemen açalım arkadaşlar. Povit düdüğümüzü, kırmızı düdüğümüzü hemen açıyoruz. Açtığımızda şöyle gösterelim. Evet, düdüğümüzün bir de ipi var. İpini de kullanabilirsiniz. Şöyle bırakayım ben arkadaşlar bunu. Evet, ses ölçer aletimizi açıyoruz. Hemen maksimum ve minimuma getiriyoruz arkadaşlar. Şu anda 70 desibelde gözüküyor arkadaşlar. Etraftaki sesleri de aldığı için o yüzden şu an ölçümleri buradan bu şekilde gerçekleştireceğiz. Evet, 3 kere çalacağım arkadaşlar. Evet, ilk ölçümümde 92 çıktı. İkinci ölçümümde 113 çıktı. Çünkü sert üfledim. Bazen üflemeleri de yapamıyorsunuz arkadaşlar. Düdük üflerken de bunu da öğretmiş olayım o sırada. Çünkü bazı arkadaşlarımız hocam bu düdük çalmıyor diye şikayet ediyorlar. Düdük derin nefes alıp birden bırakacaksınız. Bu şekilde üflenir. Bazı arkadaşım şöyle üflüyor. Bu şekilde ses çıkmaz. Bunlar nohutlu düdük değil. O yüzden sert üfleyeceğiz. Üçüncü üfleyişimi yapıyorum arkadaşlar. Evet. 113 desibel. Bu düdüğümüz 120 desibeldi. Gördüğünüz gibi 113 desibel aldık. Bence gayet güzel bir ses aldık. Bir de bunu 20 metreden deneyelim. Ona göre değerlendirmemizi yapalım arkadaşlar. Okul bahçesinde olduğumuz için ya da stadyumda olduğumuz zaman düdükler nasıl işimize yarayacak? Dedik ki testi bir de yaklaşık olarak 20-25 metre ileride arkadaşımız var. Arkadaşımız şu anda desibeli tutacak. Biz ölçeceğiz. Oradaki ölçüm sonucunu size göstereceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, 20-25 metre uzaklıkta Povit düdüğümüz bize 68.4 desibel verdi. Bence bir düdük için gayet güzel. Bu rakamlar küçümsenecek rakamlar değil arkadaşlar. O yüzden öyle hani 68 verdi iyi değil falan diye düşünmeyin. Bence gayet güzel, bu düdüğü rahat bir şekilde alıp derslerinizde kullanabilirsiniz. Hemen ikinci düdüğümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci düdüğümüz Helix markasının düdüğü, 120 desibel bir düdük arkadaşlar. Bu da yine diğer düdüklere çok çok benziyor. Bunun da hemen desibel ölçümünü yapalım. Bence iyi sonuç vereceğini tahmin ediyorum. Hemen açalım arkadaşlar. Evet, yine gördüğünüz gibi içerisinde ipi var. Bunun da bir ölçümünü yapalım. Ağzı da silikon ağızlı. Güzel, bence işe yarar bir düdük. Bakalım test sonuçları nasıl çıkacak. Evet, şu an 102 verdi. Evet, 114 desibel verdi. Yine 114 desibel verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da 120 desibellik bir üründü. Çok çok güzel bir desibel verdi bize. 114 desibel yakında. Bence çok çok iyi. 20-25 metrelik uzaklıkta ne kadar bir desibel verecek. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Helix düdüğümüz 65.9 desibel verdi. 20-25 metrelik, bence gayet güzel. Bu da alınabilir. Fiyatına göre uygun güzel bir düdük. Hemen üçüncü düdüğümüze bakalım. Üçüncü düdüğümüz Avesa'nın 120 desibel düdüğü. Bu gerçekten biraz büyük. Diğer düdüklere göre farklı bir düdük. Bence güzel bir düdük arkadaşlar. Yani karizmatik duruyor. Diğerleri sıradan duruyor ama bu Avesa'nın daha önceden ben kullandım. Çok hoşuma giden, hatta kulaklarımı ağrıtan bir düdüğüydü. Başka bir markada kullandım. Tabii bakalım bu markada aynı şekilde güzel bir ses verecek mi? Hemen açalım bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine ipli bir düdük. Evet, şöyle göstereyim size. Şu anda 74 seviyesinde, benim konuşmama bağlı olarak arkadaşlar değişiyor. Hemen denememizi yapalım. Evet, 116, inanılmaz, kulaklarım vardı. Gerçekten de böyle güzel bir düdük. Oo, inanılmaz, gerçekten de inanılmaz. 116 desibeli aldık. Evet, güçlü bir üflemede bu düdükte şu anda 120 desibellik düdüğümüz en yüksek bu rakamı alabildik arkadaşlar. Bakalım 20-25 metrede ne kadar bir desibel alacağız. Avesa'nın D40 düdüğü nasıl bir ses verecek?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 75.6 bence çok çok iyi. Bu düdük gerçekten de fiyatına göre mükemmel bir ses verdi. Bu düdüğü de alabilirsiniz arkadaşlar. Az önce Avesta düdüğünün benzeri hemen birebir aynı. Zaten bunlar hep genelde Çin'de üretiliyor arkadaşlar. Siz de kendinize <laughs> yaptırabilirsiniz. Kendi markanızı verip yaptırabilirsiniz. Tabii böyle küçük yaptırmıyorum. Bir 15-20 bin adetli yaptırabilirsiniz isterseniz. Bu da Black'in 120 desibel düdüğü. Bakalım bu da aynı Avesta gibi iyi bir ses verecek mi? Hemen açılımını yapalım arkadaşlar. Evet, bu da yine ipli bir düdük. Evet arkadaşlar, bu da 116 gibi mükemmel bir desibel verdi. Aynı düdük bence bu sonuçta gayet güzel gözüküyor. Büyük bir ihtimal 20-25 metrede aynı sesi alacağız gibi. Hadi bakalım o zaman. 20-25'lik mesafe testimiz hemen başlıyor. Bakalım Black aynı düdükte aynı sonucu verecek mi? 74.9 verdi. Çok fazla bir rüzgar yok ama yine de belki etkileyebilir. 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynı bu düdükler bu fiyata gerçekten de inanılmaz. Çaldığımda kulaklarım ağrıdı. <laughs> Siz de bakabilirsiniz, alıp deneyebilirsiniz. Fiyat olarak da, fiyat performans olarak da gayet de güzel ve başarılı buldum. Sizler de alabilirsiniz. Hemen bir sonraki düdüğümüze geçelim. Sıradaki düdüğümüz Mikasa'nın düdüğü. Bu genelde salon düdüğü ama yine de ben bunu da açıp göstermek istedim. Belki görmek isteyen arkadaşlarımız varsa VH2 olarak geçiyor. Hemen bakalım. İlk defa gördüm. Ben hiç kullanmadım. Bunu da söyleyeyim, belirteyim. Diğer düdükleri kullanmıştım. O yüzden biliyorum ama bunu kullanmadım. Bakalım nasıl bir düdükmüş. Hep birlikte inceleyelim. Hemen açılışını yapalım arkadaşlar. Yine ipli bir düdüğümüz. Gördüğünüz gibi. Bu diğer düdüklerden farklı olarak içinde nohut var. Dediğimiz gibi nohutlu düdüklerden. Bakalım güzel ses verecek mi? Evet. 115 desibel verdi. Gayet güzel bence. 120 desibellik bir ürün. Demek ki nohutlu düdükler de aynı sesi verebiliyor ama ses farkı var biraz. Kimisi tiz çıkartıyor, kimisi tok çıkartıyor. Alınır mı? Tabii ki alınabilir. Zevk meselesidir. Bunu kullanmak isteyebilirsiniz. Mikasa'nın hemen 20-25 metrelik testine bakalım. Hemen bir sınayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 66.5 desibel verdi. Bence gayet güzel. Hem salonda hem de açık alanda kullanabileceğiniz güzel bir düdük. Fiyatı da diğer düdüklere göre biraz pahalı ama alınabilir. Zevk meselesi, çok kibar bir düdük. Bunu da alabilirsiniz. Hemen sıradaki düdüğümüze geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki düdüğümüz ismiyle nam yapmış Fox 40 düdüğümüz. Bakın arkadaşlar, şurada bir yanılgıya düşüyor arkadaşlarımız. Fox 40'ın bir sürü çeşidi var. Zannediyorlar ki hepsi aynı. Düdüklerde önemli olan desibeldir arkadaşlar. O yüzden bu da Fox 40'ın en dip versiyonu, yani salonlarda kullanacağınız Power modeli 90 desibel bir düdük. Yine açıp bakalım, sizler için deneme için buraya getirdim. Hemen bir deneyelim arkadaşlar. Evet, ipsiz bir düdük bu. Bunların ipli ve ipsiz versiyonları bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Hemen bir açıp ses ölçer aletimizi. Evet, gördüğünüz gibi beni şaşırttı. 118 desibele kadar çıktı. Ben de bu kadar yüksek olacağını tahmin etmedim ama yakından 118 desibeli aldık. Ama kulağa çok büyük bir ses vermiyor. Bunu belirteyim arkadaşlar. Belki en yüksek desibeli almış olabiliriz ama dediğim gibi bir uzak mesafeye bakalım. Ondan sonra test sonucunu netleştirelim arkadaşlar. Fox 40 Power modelinin şimdi uzaklık testini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, beni gerçekten de şaşırttı. Ben bu kadar beklemiyordum. 72.2 bir desibel verdi. Demek ki kulağımıza az geliyor. Çünkü ben bunu üflediğimde kulağıma çok büyük bir diğerleri gibi ses gelmedi ama gerçekten de demek ki açık alanda iyi bir ses veriyor. Şaşırttı beni. Alabilirsiniz arkadaşlar. Salonda da gayet başarılı olur diye düşünüyorum. Çünkü burası açık bir alan. Kapalı alanda salonda ses iyice kısıtlı olacağı için daha çok desibel verir arkadaşlar. Hadi o zaman diğer düdüğümüze geçelim. Efsane düdük, tüm beden eğitimi öğretmenlerinin almış olduğu Fox 40 Klasik. Yani bu düdük şu anda dünya markası oldu. 115 desibel bir düdük arkadaşlar. Adı üzerinde klasik, yani Fox 40'ın herkes tarafından bilinen, kullanılan düdüğü. Bakalım bu ne kadar ses verecek, hep birlikte ölçelim. Bu arada tipleri hep aynı, görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı fabrikadan üretiliyor. Büyük bir ihtimalle aynı yerden çıktığı için de arkadaşlar sadece marka basılıyor. Bence hemen testimize geçip bakalım kaç desibel ses verecek. Evet arkadaşlar, bunların ipli ipsiz versiyonu da var. Hemen açıp bakalım kaç desibel ses verecek, ben de merak ediyorum. Çok güzel bir düdük herkes tarafından. Benim de kullandığım bir düdük ama sizler göresiniz diye hemen bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 kere üfledim ve 113 desibeli aldım. Zaten bu 115 desibeldi. Çok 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 iyi. Bu desibele göre yine mükemmel bir ses aldık arkadaşlar. Bence 20 metrede güzel sonuç alacağız. Hadi bir de onu inceleyelim. 20-25 metrelik uzaklık testimize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 69.2'lik bir desibel verdi. Bence çok çok iyi bir düdük. Zaten herkes tarafından bilinen, tüm spor camiası tarafından bilinen, alınan bir düdük. Bunu da alabilirsiniz. Fiyatı diğerlerine göre normal. Çok da uygun değil. Ona göre bakabilirsiniz. Hadi diğer düdüğümüze geçelim. Şimdiki düdüğümüz ise Fox 40 Micro modeli arkadaşlar. Bu mikro modeli gerçekten de güzel, incecik, çok kibar bir düdük. 110 desibele kadar sesi var arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Bir bakalım hemen ölçümler sonucunda ne kadar çıkacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 114 desibel ses verdi. Bence gayet güzel ve sürekli kullandığım kibar düdüklerden bir tanesi. Hemen uzaklık testini geçip bakalım ne kadar desibel ses verecek görelim arkadaşlar. Mikronun uzaklık testine bakacağız. Bakalım ne kadar ses verecek. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi 69.1 desibel ses vererek bence duruşuna ve küçüklüğüne göre çok çok iyi bir ses verdi. Bunu da alabilirsiniz. Diğer düdüklere göre bir tık daha pahalı ama olsun. Karizmatik bir düdük istiyorsanız Fox 40 Micro'yu da alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer düdüğümüze geçelim. Sıradaki düdüğümüz Fox 40, yine bunun Epic CMG modeli. Gerçekten de çok karizmatik duruyor. 115 desibel sesi var arkadaşlar. Tipine baktığınız zaman böyle değişik bir havası var. Karizmatik bir havası var. Bence alınabilecek güzel düdüklerden bir tanesi. İpiyle birlikte geliyor. Gördüğünüz gibi Fox 40'ların hem ipli hem de ipsiz modelleri var. İpsiz modelleri daha uygun oluyor. Bir tık daha uygun oluyor. Alabilirsiniz. Hemen açıp bakalım sesi gerçekten de 115 desibel verecek mi merak ediyorum. Bakalım, ilk defa kullanıyorum. Bunu kullanmamıştım hiç. İlk defa kullanacağım. Sizlerle birlikte deneyimleyeceğim. Hemen bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ucunda gördüğünüz gibi silikon siyah bir yapısı var. Bu ağızda gerçekten de güzel bir his veriyor. Diğer düdükler biraz daha sert bir hava veriyor ama buranın silikon olması bence ağız yapısı için de çok çok güzel ve sağlıklı diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bakalım ölçüm testimizde ne çıkacak. Evet, 115 desibel olan Fox 40 Epic CMG modeli 113 desibel ses verdi. Bence çok çok iyi. Düdük gerçekten de hakkını verdi. Gördüğünüz gibi genel olarak düdükler aynı arkadaşlar. Yakın mesafeden aynı, uzak mesafeden de genelde aynı sesi verebiliyor. Ama dediğim gibi tipleri farklı, modelleri farklı. Kimisi biraz daha dağılırken tok ses çıkartıyor, kimi daha tiz ses çıkartıyor. Yine bakalım uzaklık testinde CMG ne kadar desibel verecek. Hadi hep birlikte ölçelim. Bakalım uzaklık testinde Epic CMG nasıl, başarılı mı değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 67.3 desibel verdi. Bence çok çok iyi. Tabi gördüğünüz gibi diğer düdükler de hemen hemen aynı desibeli verdi. Fakat az önce söylediğim gibi kimi tok ses çıkartıyor, kimi kulağınızı rahatsız ediyor, kimisi daha az ses çıkartıp daha çok etrafa yayılıyor. Ona göre yapılmış. Bence Epic CMG karizmatik bir model. O yüzden alabilirsiniz. Fiyatı diğerlerine göre daha yüksek ama karizma olarak da diğerlerinden daha da karizma bence. Bunu da alabilirsiniz. Tercih size kalmış. Son düdüğümüze geçelim. Son düdüğümüz yine Fox 40 markasının Sonic Blast modeli. Bu da yine 120 desibel olan bir düdük. Yine karizmatik bir düdük. Çok farklı bir düdük. Özellikle bol hakemlerinin kullandığı güzel karizmatik bir düdük. İpli ve ipsiz modeli var. Hemen bakalım. Yalnız bunu açmayacağım. Benim kendi düdüğüm var arkadaşlar. Kullanıyorum. Gayet de güzel. O yüzden onu getirdim. Hemen bakalım testimiz sonucunda kaç çıkacak. 120 desibel olan düdüğümüz 115 desibel verdi. Gerçekten de güzel bir sonuç. Dediğimiz gibi 3-5 aşağı olabilir ama önemli olan desibelin vermiş olduğu ses, yakınlık birbirine çok çok iyi. 120 desibellik bir satışı var ama 115 desibeli aldık. Hemen uzaklık testimizi yapalım arkadaşlar. Fox 40'ın Sonic Blast modelini deniyoruz uzaklık testi için. Bakalım ne sonuç verecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 76.5 desibel verdi. Ses olarak bence çok çok iyi. Demek ki tüm düdüklerimiz hemen hemen aynı sonuçları verdi. Kimisi 3 aşağı 5 yukarı aşağıda ama en azından seslerini duydunuz. Kulağınıza gelen ses tonunu duydunuz arkadaşlar. O yüzden bu testi yaptım sizler için. Bence gayet başarılıydı tüm düdüklerde. Fiyatı en uygundan en pahalıya olan tüm düdükleri sizler için sıraladım. Bence yararlı ve güzel bir çekim oldu. İnşallah bundan sonra hangi düdüğü alırım derseniz bu videoyu izleyip kendiniz karar verebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın.